Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Özlem. Bugün sizlerle portakal marmelatı yapacağız. Bunun için 2 kilo portakala ihtiyacımız var arkadaşlar. Şöyle portakal kabuklarımızı bu şekilde dilimliyoruz. Ve şöyle kabuklarını soyuyoruz. Portakalımızın kabuklarını da kullanacağız arkadaşlar. Portakalın kabuğu da böyle çok güzel aroma veriyor. O yüzden kabuklarını da kullanmak istiyorum marmelatımda. İstemezseniz de tabii ki kullanmayabilirsiniz de. Bu şekilde tüm portakallarımızın kabuklarını soyuyoruz. Portakal kabuklarımızı da soyduk. Tüm portakal kabuklarımızı şöyle derin bir tencerenin içerisine alalım. Üzerine su ilave edelim. Şöyle kabuklarını biraz yumuşatalım. Ocağımızın altını açalım. Kaynadıktan sonra 7-8 dakika, 10 dakika kaynatabilirsiniz arkadaşlar. Kabukların acısının kolay çıkması için 10 dakika kaynatmanız da daha iyi olur. Kabuklarımız kaynamaya başladı. Arada şöyle karıştıralım ki güzelce acısını suya bıraksın. 8-10 dakika sonra kabuklarımızı şöyle süzgecimizle alıyoruz. Ocağımızın altını kapatalım. Birkaç defa böyle suda haşlayacağız kabuklarının tamamen böyle acısının gidene kadar. Hafif kekremsi seviyorsanız da böyle hafif kekremsi bırakabilirsiniz ama ben öyle sevmediğim için tamamen güzelce tatlılaşmasını sağlayacağım. Kabuklarımızı tekrardan şöyle tenceremizin içerisine alalım. Kaynamış suyumuzdan tekrar ekliyoruz. Bu kadar yeterli. Bu ikinci defa suyunda kaynayışı arkadaşlar. 3-4 defa bu şekilde kaynatacağız. Eğer daha acısı olursa 5. defada suyunu değiştirip kaynatabilirsiniz. Portakal kabuklarımızı haşladık. Sıra geldi şöyle portakallarımızı dilimlemeye. Şöyle orta kısmını çıkartalım. Dilim dilim yapalım. Bayağı da sulu arkadaşlar. Şöyle parçalanıyor da. Birkaç dilim yapıp başka bir tabağın içerisine alalım. Bütün portakallarımızı bu şekilde dilimleyelim.
Portakal kabuklarının 5 defa suyunu süzdüm ben. Yani 5 defa ayrı suyla haşladım. Güzelce acısının çıkmasını sağladım. 1 kilo şekerim vardı arkadaşlar. Böyle yarısını portakal kabuğunun üstüne ekledim. Daha sonra dilimlemiş olduğumuz portakallarımızı da şöyle şekerin üzerine ilave edelim. Bayağı da suluymuş portakallarım. Üzerine de şekerimi ekliyorum. Şöyle bir su bardağı da 200 milimlik bardağımızla portakal suyu sıkmıştım arkadaşlar. Onu da ekledim. Ocağımızın altını açtık. Şöyle düzeltiyorum, dağıttım. Kaynamasını bekliyoruz. Şu an açık ocağımızın altı. Portakal ve kabukları kaynamaya başladı. Şöyle oluşan sarı köpükleri alalım arkadaşlar. Kenarlarından. İyice kaynadıktan sonra orta ateşte kaynatabiliriz. Çok hararetli ateşte kaynatmamıza gerek yok. Şöyle de biraz karıştıralım. Şekeriyle geçişsin iyice. Bakın şöyle üzerinde oluşan köpüklerini sürekli alıyoruz. Güzelce kaynamaya, fokurdamaya başladı. İçerisindeki portakal ve kabuklarımız daha da böyle yumuşamaya başladı. Güzelce yumuşasınlar. Şöyle biraz daha kaynamaya devam etsin. Portakallarımız çok güzel bir şekilde yumuşadı. Ocağımızın altını kapattık. Şöyle mikserimizle güzelce çekiyoruz. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar. Marmelatımızı mikserden geçirdik arkadaşlar. Tekrar ocağımızın altını açtık. Şöyle güzelce kaynadıktan sonra kısık ateşle orta ateş arasında pişiriyoruz ve sürekli karıştırmamız gerekiyor. Marmelatımızın altını kısık ateşle orta ateş arasına aldık. Şöyle tabanına değirerek ara ara karıştıralım ki dibine tutmalar olmasın. Marmelatımız hafif hafif kaynıyor. Şöyle yarım limonun suyunu da ekliyorum. Karıştırıyoruz şöyle güzelce. 5 dakikada böyle limon suyuyla birlikte kaynatmamız yeterli olacaktır. Toplamda şöyle 20-25 dakika kaynıyor. Şöyle kıvamına bakarak kaynatma süresini uzatıp azaltabilirsiniz. Bakın bu kıvamda şu anda. 5 dakikada böyle limonuyla birlikte kaynadı. Şimdi ocağımızın altını kapatalım. Marmelatlarımızı ağzı geniş bir huni yardımıyla dolduralım. Bu şekilde olduğunda kapakları da kirlenmemiş oluyor. Daha rahat bir şekilde dolum yapabiliyoruz. Sıcak dolum yapmamız gerekiyor arkadaşlar.
Bu şekilde hemen sıcağı sıcağına kavanozlamamız lazım. Bu şekilde yapıp isterseniz kahvaltılarınızda tüketebilirsiniz. İster meyve suyu yapabilirsiniz. İsterseniz de pasta ve kurabiyelerinizde de çok güzel yakışır arkadaşlar. Şöyle hepsini dolduralım. Tüm kavanozlarımızı doldurduk. Hemen kapağını kapatıyoruz. 2 tık geriye, bir tık ileriye sıkıca kapatıyoruz kapaklarımızı. Şöyle bezimizin üzerine alalım. 1, 2 tık geri, bir tık ileri. Kapaklarımı da kaynar suda beklettim arkadaşlar. O şekilde sterilize ettim. Kuruladım. O şekil kullanıyorum. Kavanoz ve kapaklarınızın temiz olmasına dikkat edelim. Bu şekilde sıcak dolum yaptığımızda kapaklarını vakumlayacak kavanozlarımız. Kavanozlarımızın üzerlerini şöyle temiz bir bezle veya sofrayla kapatalım. Bir gece bu şekilde dinlensin. Marmelatlarıma ikinci gün bakıyorum. Kapaklarını çok güzel vakumlamışlar. Kavanozumuzun birini açtık. Şimdi göstereceğim sizlere. Açmış olduğumuz marmelatımızı şöyle kasemize dökelim arkadaşlar. Bakın o kadar güzel. Kıvamı da çok harika görünüyor. Mis gibi de oldu arkadaşlar. Mutlaka denemelisiniz bu tarifi. Ben çok beğendim. Portakal marmelatını ilk defa yaptım kabuklarıyla birlikte. Bu tarif çok hoşuma gitti. Mutlaka deneyin. Şöyle kaşıkla da kıvamını göstereyim arkadaşlar. Bakın bayağı koyu kıvamlı oldu. Portakalın kabuklarını eklediğimiz için bu şekilde koyu kıvamlı oluyor arkadaşlar. Rahatlıkla çocuklarınıza meyve suyu da yapabilirsiniz sulandırarak. Ben genelde <laughs> meyve suyu olarak tüketeceğim bunu arkadaşlar. Tarifimi sosyal medya hesaplarınızdan sevdiklerinizle de paylaşabilirsiniz. Kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum. Takipte kalın, hoşça kalın.